Sayın Özel.
Çok çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, hepimiz biraz önce televizyon yayınlarında ellerinde palayla, ellerinde satırla polisin gözünün önünde hiçbir şekilde elinde bir suç unsuru olmayan, sadece gösteri hakkını kullanmak isteyen kişilere saldıranları gördük. Bu görüntüler daha önce de olmuştu. Bu daha önceki eli satırlılardan, palalılardan hiç gözaltına alınan oldu mu? Olduysa bunların sorgulamaları sonucunda herhangi bir tutuklama talebiyle sevk edildiler mi? Böyle bir tutuklama gerçekleşti mi? Bu geceki bu görüntüler hakkında ne diyorsunuz? Bu kişiler polisin gözü önünde nereden alarak bu yetkiyi ellerindeki satırlarla gencecik insanlara saldırıyor? Siz böyle bir hükümete, devlete nasıl bakıyorsunuz iki bin on üç yılında? Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.